Apple Talk'a hoş geldin. Oyunun ismine ne oldu? Sesi aç. Ve çok daha fazlası için bu videoyu izlemeye devam edin. Düt net net. Meow, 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 meow. 2 saat sonra. Hey dostlar, şu eziye bakın. Bana mı Kiki? Çat pat güm. Düt net net. Yeni karakter Kit'i huzurlarınızla getiriyoruz. Gerçi bir haftadır oyunda. Ama neyse. Ayrıca Kit'e bir profil simgesi geliyor. Ha bu arada profil simgesi demişken bir tane profil simgesi getirmiştik ya. Bu profil simgesini 300 kupada alabiliyorsunuz. Profil simgesi getirdiğimiz diğer 4 karakterlerimiz şunlar. Doug, Charlie, diğerlerini daha sonra söylesem. Düt net net. Kostümler sonunda geliyor. Şu anlık 2 tane kostüm getireceğiz. Birincisi ekranda gördüğünüz Dark Angel Colt ve diğeri ise Yılan Edgar. Her güncellemede yalnızca 2 tane getireceğiz. Evet, bu biraz üzücü olabilir ama video sonundaki haber sizi biraz mutlu edebilir. Ayrıca kostümlerle birlikte mücevherler de geliyor. Her bir galibiyet için 6 mücevher kazanacaksınız. Bu mücevher sistemiyle kupa yolu sistemi aynı olacak. Düt net net. İkinci bir savaşçıya ne dersiniz? Muhtemelen sevinirsiniz. <clears throat> Çünkü bir diğer savaşçımız Miko'yu 15 Ocak'ta oyuna getireceğiz. Ayrıca Spike'la birlikte onun da profil simgesi olacak. Diğer iki profil simgesi 15 Ocak'ta gelecek. Hani biraz önce bahsettiğim var ya, işte o profil simgeleri. Ayrıca Penny'e de bir remodel getireceğiz. Penny'e oyuncu simgesini büyük ihtimal getirmeyeceğiz. Ama gelebilme ihtimaline karşı topluluğa bakmayı unutmayın. Düt net net. Bunların dışında karakterlerde yenileme getirdik. Yani karakterlerle yenileme derken karakter bölmesinde açtığınız şeyde bir düzenleme getirdik. Onun dışında oyuna artık yeni bir ad getirdik. Önceki adımız Brawl Stars 2 Elmalardı. Şimdi Apple Stars oldu. Yeni bir müzik için uğraşıyoruz. Bu bir hafta falan gibi bir süre sürebilir. Mobil cihazlarda oynanabilir hale getirdik. Ancak sorun çıktığı için bilgisayarda oynamanızı öneririm. Yani mobil cihazlarda yine de oynamaya çalışmayın. Oyun siz bu videoyu izlerken en fazla 5 günlüğüne bir bakım molasına girecek. Ondan sonra oyunu oynayabilirsiniz. Oyunuza devam edebilirsiniz.
Düt nit nit. Video bitmeden önce Miko geldiğinde bir hafta boyunca ücretsiz bir şekilde alabileceksiniz. Ayrıca bu videoya 7 like gelirse ekranda gördüğünüz Dark Angel Colt bir hafta boyunca ücretsiz getireceğiz. Ama bir şartımız var. 7 like bir hafta içinde gelmesi lazım. Şubat ayında görüşürüz. Düt nit nit. Bu videoda bir gariplik fark ettin mi? Eğer fark ettiysen yorum olarak yazabilirsin.